Süleyman Demirel Üniversitesi'nde mezuniyet heyecanı yaşanırken İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini dereceyle bitiren öğrenciler de gurur dolu anlar yaşadı.
Bugün İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin mezuniyet heyecanına tanıklık ediyoruz. Gelin hem mezuniyet coşkusunu hem de fakülte hayatlarını fakülteyi birinci, ikinci ve üçüncü olarak bitiren arkadaşlarımızdan dinleyelim. Tebrik ederim. Mezuniyete hoş geldiniz. Öncelikle sizi bir tanıyalım. Sonrasında diğer sorularımızı cevaplayalım.
Ben Kezban Çetin, fakülte birincisiyim. Fakülte hayatım güzeldi. Normal, standart bir fakülte hayatı. Çalışma metotlarım aslında böyle sürekli ders çalışan biri değilim. Sınav olacak haftada geceden sabaha kadar çalışıyordum. Bu kadar. Öncelikle sürekli dışarıda gezmesinler. Ayrıyeten çok da ders çalışmasınlar. Ortasını bulsunlar derim ben.
Ben Enes Aktaş, bu dönem İİBF'nin ikincisi olarak mezun oldum. Üniversiteye ilk girdiğimiz yıllarda aslında büyük bir heyecan vardı. Bu 4 yılı nasıl geçireceğimiz ve bu serüveni nasıl atlatacağımızla ilgili bir heyecan içimizi kaplamış durumdaydı. Ama bu konuda gerek akademisyenler olsun, gerekse üniversitenin bize sağladığı kısmi çalışma olanakları olsun. Kendimden örnek vermek gerekirse mesela ben kendi İİBF'de konferans salonunda görevli olarak çalıştım ses sistem ve ışık sistemleri üzerine. Bu konuda sadece akademik bir başarı değil, yani not ortalaması değil, bunun haricinde sosyal anlamda da bir başarı bir öğrenci için olması gereken ilklerdendir bence.
Dereceye giren öğrenciler hem eğitim hayatlarına dair tecrübelerini dile getirdi hem de yeni gelecek olan öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Ben Ranuma Akkoyu, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini ikinci olarak bitirmiş olarak burada bulunuyorum şu anda. Fakülte hayatından bahsedecek olursam aslında okula ilk başladığım yıllarda burada olacağımı hiç hayal etmezdim. Çünkü birinci sınıfı 1.80 altında ortalamayla bitirmiş bir öğrenciyim. Üniversitede başarılı olmayı istedikçe yükseltmeye aldım bütün dersleri, hatta üniversite iki kez okudum diyebilirim. Bunu söylememin amacı azmedince her şeyin olacağını ve bir gün sizin de notlarınız düşük olsa da gelecekte ikinci olarak ya da birinci olarak üniversitenizde şu an benim yerimde olarak röportaj yapabileceğinizi belirtmek istediğim için bu örneği verdim.
Merhabalar, ben Davut Tepekaya. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi üçüncüsü olarak üniversitede mezun olmaktayım. Bitirdim şu an için. Mutluyuz, gururluyuz, sevinçliyiz aynı zamanda. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi aslında çok zor bir bölüm değil. Çok zor bir fakülte değil bölümüm açısından da. Sınavlara yeteri düzeyde şu görmüş olduğunuz kütüphanede çok vakit harcadım. Onun haricinde ekstra bir çalışma yapmadım. Yani çok zor olmadı açıkçası bizim için. Derslerini güzel çalışmasını tavsiye ediyorum ve en önemlisi bence bir dil öğrenmeleri gerekiyor. Dil öğrenmek üzerine çalışmalar yapmaları onlar için çok iyi olur.
Başarılı bir serüvenin ardından dereceyle mezun olan öğrencileri tebrik ediyor, hayatlarında başarılar diliyoruz.